Arasında. Hoş geldin Turgay abi, nasılsın? Afiyet olsun.
Teşekkürler Çiğdem Ceylan. Günaydın. Kolay gelsin sana da.
Günaydın. Keyifler yerinde mi?
Çok şükür. Senin?
Benim de öyle. Hiçbir sıkıntı yok. Başlayalım o zaman. Ben bütün manşetleri, başlıkları izleyenlerle buluşturdum Turgay abi. Hem Beşiktaş'ın hem Trabzonspor'un gündemini.
Evet.
Önemli de bir derbi maçı var. Beşiktaş-Trabzonspor derbisi oynanacak. İki takımın da performansını soracağım ama Beşiktaş adına bugün dikkat çekici bir haber vardı. Cenk Tosun geri mi dönüyor? Transferden başlayalım istiyorum öncelikle.
Evet. Beşiktaş transferin son günlerinde Cenk Tosun ve Hulk arasında gidip geliyor. Koita diye bir alternatif artık yok. Çünkü Kasımpaşa orada para isteyince Beşiktaş o transfer defterini kapattı. Hulk'a teklif edilen ise biraz evvel okudun. 3 milyon euro var 1,5 yıllık. Oyuncu bunu kabul etme noktasına gelmiş ama başkan karar verecek. Cenk Tosun'la Beşiktaş daha önce anlaşmıştı zaten. Yani oyuncu gelmeyi kabul etmişti. Maaşının yarısını Beşiktaş'ın vermesini eğer kulübü kabul ederse Cenk Tosun daha yakın. Eğer kulübü kabul ederse.
Hı hı.
Dolayısıyla zaten 2 günlük bir süre kaldı Çiğdem Ceylan bu işin bitmesine. Hulk ya da Cenk Tosun Beşiktaş'a gelecektir ama hangisi daha yakın dersen bana göre Cenk Tosun daha yakın. Benim bilgim.
Cenk Tosun'la başkan arasında bir konuşma mı yaşandı Turgay abi? Böyle bir detay var tabii. Cenk Tosun da galiba ben dönmeye hazırım demiş ama senin de anlattığın gibi Everton'la maddi konularla bir uzlaşı sağlanmaya çalışılıyor anladığımız kadarıyla. Ama yüksek ihtimalle gelecek diyorsun Cenk Tosun için.
Evet.
O görüşmede neler konuşulmuş mesela, bilgin var mı?
Yani oyuncunun Beşiktaş'ın Hulk'a yaptığı hani Şampiyonlar Ligi'ni ön planda tutan bir teklifi vardı. Cenk'e de başka bir kulüp talip olmadığı için Premier Lig'de özellikle hatta Avrupa'da Avrupa Şampiyonası'na gidebilmen için oynaman lazım. Beşiktaş'ta senin yuvan. Burada tekrar seni milli takım vazgeçilmezi olursun şeklinde bir konuşma var aralarında. Bildiğim kadarıyla Emre Kocadağ ve başkan bu işle ilgileniyorlar. Dolayısıyla Cenk kabul ediyor. Ama burada Everton'dan aldığı bir para var. Onun yarısını Beşiktaş üstlenmek istiyor. Bu rakamda Everton'ı bir yükten kurtaracak. Vergileri de düşünürsek ciddi bir yükten kurtaracak. Ben olur gibi görüyorum bu transferi.
Hı hı.
Cenk daha yakın gibi. Ben hangisi olsun isterim? Yani öncelikle Hulk'u isterim. Hulk olsun isterim. Çünkü Çok daha farklı bir oyuncu ama eğer Hulk olmazsa Cenk Tosun da Beşiktaş'ta tekrar eski günlerine dönebilir Çiğdem Ceylan.
Aha. Hulk detayını da sorayım o zaman. Yani taraftar da evet Hulk konusunda senin gibi heyecanlı ama menajeri çok yüksek paralar talep etmiş. Yani böyle bir duyumun var mı? Konuşalım, seviyeler hangi noktalarda? Mesela 1,5 sezon için 4-5 milyon eurolardan, imza paralarından bahsediliyor. Diego Costa ile de bir görüşme yapılmış galiba. Orada da sürekli farklı bir taleple masaya oturuyormuş Costa cephesi mesela. Bunları da biraz konuşalım.
Şimdi ben Beşiktaş'ın Diego Costa ile ilgilendiğini duymadım. Ona bir şey diyemem. Ama Hulk konusunda Hulk'un yıllık istediği para aslında en başta 3,5 milyon euroydu. Yıllık. Dolayısıyla yarısı ne yapıyor? 1.750, yaklaşık 5.250 gibi rakam istiyordu. 1,5 yıllığına. Beşiktaş Hulk'a kendi durumunu anlattı. Dedi ki bizim 6 aylık bir sıkıntımız var. Yani hem TFF'nin limitlerinden hem diğer şartlarımızdan. Biz bu 6 ayda sana 1 milyon euro verelim. Tamam mı? Gelecek yıl 2 milyon euro verelim. Artı bizi Şampiyonlar Ligi'ne götürdüğün takdirde, yani şampiyon olduğumuz takdirde senin bonuslarla takviye edelim. O zaman aramızdaki fark çok daha azalır şeklinde bir teklif yapıldı. Hulk en başta bu Şampiyonlar Ligi'ne gidelim, işte şampiyon olursan bonus falan olayına hiç sıcak bakmadı.
Evet.
Fakat transferin sonu yaklaştıkça onun da heyecanı arttı diyelim. Şampiyonlar Ligi ve tekrar Avrupa'da bir takımda oynamak adına.
Yani Hulk ve Cenk Tosun diyorsun.
Dolayısıyla
Gündemdeki sıcaklığını koruyor ama Cenk gelmeye daha yakın diyorsun Turgay abi.
aynen öyle, aynen öyle.
Maçı da konuşalım tabii. Maçı da sormak istiyorum sana. Beşiktaş-Trabzonspor derbisi var. Yani Beşiktaş lider kapattı. Çok iyi gidiyorlar. İlk yarıyı bir lider bitirdiler. Bir de birçok istatistikte de seninle konuşuyoruz. Hakikaten ilk sıradalar. Mesela ilk yarının en çok galibiyet alan takımı sadece puanda değil gol sayısında da rakiplerin önünde kapattı ilk yarıya. Nasıl bir maç bekliyorsun Beşiktaş adına? Aynı motivasyonla devam eden bir takım mı izleyecek taraftarlar?
Evet, Beşiktaş'ın kolay kolay motivasyonunu kaybedeceğini düşünmüyorum. Çünkü Kartal'ın pençesine, gagasına avın kanı bulaştı, öyle diyelim. Tadını aldı Beşiktaş. Şampiyonluğa yavaş yavaş daha güçlü bir inançla yürümeye başladılar. Ligin ilk yarısında ortalama 2.2 puan almak mevcut şartlarda hakikaten çok önemli bir başarı. Şimdi Trabzonspor maçı var ki sezonun ilk maçında 3-1 galip gelmişti Beşiktaş deplasmanda ki çok daha zor şartlarda kazanmıştı o maçı.
Evet.
Şimdi daha iyi bir Trabzonspor var. Süper Kupa kazandılar. Moralleri yerinde. Abdullah Avcı'yla arka tarafı, savunma tarafını halletmiş bir Trabzonspor var. Ön tarafta da işte Djaniny ve Ekuban'ın form tutmasıyla daha iyi bir takım haline geldiler. Çok iyi bir maç olacaktır. Beşiktaş'ta da Aboubakar'ın, Larin'in, N'Koudou'nun, Ghezzal'ın formunu düşünürsek, hatta Adem'i de katabiliriz buna.
Evet.
Yani senin sorun sormadan önce ben söyleyeyim. Bir defa gollü bir maç beklemiyorum bu defa. Yani iki takımın oyun stilini karşılaştırdığımda gollü maç olması için Beşiktaş'ın erken bir gol bulması halinde gollü bir maç olabilir. Ama normal şartlarda Trabzonspor'un çok dengeli oynadığını, çok fazla risk almadan öncelikle beraberliği hedeflediğini düşünürsek bu maç uzun süre berabere gider.
Evet.
Yani uzun süre golsüz gider. Ondan sonra gol atan da düğümü çözer.
Hı hı.
Elbette Beşiktaş'ın takımsal gücü, takım olarak oyunsal gücü, takım olarak kenetlenmesi çok iyi durumda. Ama Trabzonspor'da Abdullah Avcı da yavaş yavaş o noktaya geliyor. Böyle çata çat, kıran kırana çok güzel bir maç olacak.
Evet.
Beşiktaş forvetleriyle Trabzon savunması çok ciddi mücadeleye girecek. Aynı şekilde Trabzon'un da formda forvetleriyle Beşiktaş savunması, yani savunma ve forvet arasında geçecek olan maç olacak. Orta sahadaki takımın da bol pas yaparak zaman öldürdüğünü söyleyelim en başta.
Hı hı.
Beşiktaş elbette galibiyete biraz daha yakın ama hiçbir takım için kolay maç olmayacaktır Çiğdem.
Evet. Şimdi söylediğin gibi yani Abdullah Avcı da hakikaten beklentileri karşılıksız bırakmadı. Yavaş yavaş takım istediği noktaya getirdi. 8 puanla 15. sırada almıştı takımı hatırlarsan. Şimdi bakıyorum 21. haftada 6. sıraya kadar çıkardı. Senin de söylediğin gibi Süper Kupayı aldılar, çok moralliler. Eski takımı Başakşehir'i yenerek aldı kariyerinin ilk kupasını. Şimdi bir başka eski takımı Beşiktaş'ın başında sahaya çıkacak. Süper Kupa finalinin moralini hisseder mi sence teknik adam ve oyuncular, ne dersin?
Elbette kazanılan her galibiyet, hele arkasında bir kupa bağlıysa büyük bir özgüven getirir.
Hı hı.
Bu Trabzonspor'a bir özgüven verecektir. Burada önemli olan şu, demin orta sahalarını hani çok pas yaparak geçirken, vakit öldürürken söyledim. Beşiktaş'ın bana göre Trabzonspor'a en üstün olacağı yerde orasıdır. Yani Atiba'sı, De Souza'sı kim oynarsa oynasın orada.
Hı hı. Kimler ön plana çıkar Turgay abi?
Beşiktaş'ın
Mesela Aboubakar ve Larin iyi bir ikili oluşturdu. Şöyle bir istatistik de paylaşayım seninle. İç sahada 25 golle evinde en çok gol atan takım konumunda şu anda baktığımızda Beşiktaş. Ama bu maça dair çok da gollü olmaz diyorsun sen.
Yani Trabzonspor'un oyun sistemini de düşününce çok kolay gol olacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Erken bir gol olması bu dengeleri bozabilir. Erken bir gol olması. Özellikle Beşiktaş'ın erken bir gol atması dengeleri bozar. Şimdi asıl önemli olan forvetlerde ben çok fazla büyük bir fark görmüyorum form durumlarında. Savunmalar için de aynı şeyi söyleyebilirim. Ama orta sahada Beşiktaş'ın ciddi bir üstünlüğü olacaktır. Hem bozmak için hem yapmak için.
Evet.
Beşiktaş'ın orada daha tecrübeli oyuncuları var, daha iyi oyuncuları var. Bir defa Trabzonspor'un bir 10 numara sorunu var.
Evet.
Belki Bakasetas'ı alarak çözecekler, bilemiyorum. Yani orta sahada Beşiktaş'ın üstünlüğünü maçın ne kadarını etkiler? Onu şimdiden kestirmek güç. Ama Beşiktaş biraz daha avantaj derken ben işin orta sahadaki üstünlüğe dikkat çekmeye çalışıyorum.
Evet.
O nedenle Beşiktaş kendi evinde kazanmaya yakın olacaktır.
Turgay abi sen şimdi bir yandan yorum yaparken sabah güneşi de yüzüne vurdu farkındaysan. Kahveni de yudumluyorsun, manzaranın tadını çıkarıyorsun galiba.
Evet.
Yani buradan oldukça evet keyifli gözüküyorsun.
Adaları seyrediyorum. Evet.
Afiyet olsun diyelim.
Adaları seyrediyorum. Buradan adalara kadar, hatta karşıya Bursa'ya kadar görebiliyoruz Çiğdem Ceylan.
Değil mi? Peki. O zaman teşekkür edelim sana keyifli yorumların için. Keyifli günler diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Afiyet olsun Turgay abi.
İyi yayınlar diliyorum.
Görüşmek üzere diyelim. Turgay